Toyota.
Aferin sana Emir. Toyota'ymış. Bildin aşkım benim, bildin. Hadi bak gidelim.
Gidelim buraya.
Gidelim, gidelim. Bu hangi araba Emir?
B M W.
B M W mi? Doğru, B M W. Aferin size. Bildiniz. Benim çocuklarım bütün marka arabaları biliyorlar. Bilmediği arabaları yok. Bütün taşıtlara çok meraklılar.
Nerede o tata nerede?
Efendim anne?
Tata nerede?
Tata gitti anneciğim herhalde. Bilmiyorum, işi varmış herhalde. Bu hangi araba geliyor?
Teyze geliyor.
Hangisi?
Teyze.
Peugeot mu geliyor? Aferin size annem.
Teyze.
Aferin, alkış size. Bu hangi araba anne?
Fiat.
Fiat mıymış? Evet. Geç geç geç. Orada hangisi duruyor? Bak orada duran var.
Renault duruyor.
Adı ne?
Renault.
Renault mu orada duruyor bakalım? Renault muymuş? Evet, Renault'ymuş.
Renault.
Doğru, Renault.
Bu da Renault. İki iki Renault var.
Aa, bir tane daha mı Renault var? Ay harika. Aa, iki tane Renault var. Evet, ikisi de Renault. Aferin sana. Hangisi gitti şimdi?
Hangi? Volkswagen gitti.
Volkswagen gitti.
Fiat gitti.
Fiat da gitti. Aa, burada ne kadar çok araba daha var.
Sonra ne aldı?
Şokta. Bakalım, bakacağız anneciğim ne var ne yok. Bunun adı ne anneciğim?
Chevrolet.
Adı ne bunun?
Chevrolet.
Chevrolet. Harika, evet doğru anneciğim, Chevrolet. Chevrolet Jeep.
Orada kurt resmi, kurt ne?
Kurtlar mı var orada? Orada Atatürk resmi var.
Evet.
Hı hı. Aa, bu hangisi anneciğim?
Ne?
Bu hangisi? Bunun adı ne?
Hyundai. Hyundai.
Hyundai.
Ne aldı sokakta?
Evet, Hyundai.
Sokakta ne aldı?
Aa, bakacağız ne var ne yok anneciğim.
Ne var?
Bakalım mı ne var ne yok.
Sokakta ne aldı?
Hyundai'miş bu. Peki bu siyah hangisi? Hangi marka?
Ne?
Fiat. Harika. Aa, bir tane kırmızı var orada, bakalım.
Şurada Nisan.
Sen buradan mı gördün Nissan olduğunu? Bakalım Nissan mıymış? Hadi bakalım Nissan mıymış o?
Tekeri de mi Nissan? Harika, doğru Nissan. Onu da bildin. Evet, Nissan mıymış anne? Evet, çok güzel, küçük minik minik araba. Nissan, evet anne. Ya bekle, araba var.
Ford araba.
Ford araba mı gelmiş?
Ford araba geldi.
Evet, Ford çıkıyormuş herhalde o anneciğim. Ford araba.
Ford araba.
Çıksın bakalım, biz de geçelim yolu.
Kim yaptı?
Kim yaptı?
Araba.
Araba ne yaptı?
Bibi.
Bebek yaptı. Ha, dur dur dur. Ha, hadi gidelim karşıya çabuk. Orada çok güzel bir tane daha araba var.
Ford araba dum dum.
Dum dum mu yaptı anneciğim?
Dum dum yaptı. Dum.
Oo, bu hangi araba anneciğim?
Honda yaş arabası. Yaş arabası.
Honda mıymış?
Honda yaş arabası. Bu yaş arabası.
Honda yarış arabası mı o?
Bir gidiyor sonda.
Honda yarış arabası mı? Bak.
Bir gidiyor sonda.
Geri geri geliyor annem.
Bir, bir geri gidiyor bu yana.
Evet, yavaş dikkat edin.
Aşağı gidiyor.
Evet. Orada bu hangisi?
Bu da sonda.
Bu da Honda.
Siyah siyah sonda.
Evet, o da Honda.
Siyah.
Siyah Honda, gri Honda.
Yok.
Real Yeah.
Siyah. Yok, siyah, siyah, siyah. Siyah.
Siyah mı?
Siyah, siyah. Evet, siyah.
Peki bu hangisi anneciğim?
Okey. Okey. Beyaz, okey.
Opel.
Beyaz okey.
Bu da beyaz Opel. Evet.
Okey. Bu da beyaz Renault.
Bu da beyaz Renault.
Beyaz Renault.
Evet anneciğim.
Siyah, siyah.
Aferin size.
Volkswagen.
Bu?
Volkswagen.
Volkswagen. Evet, Volkswagen.
Siyah, Volkswagen, siyah.
Evet.
Siyah.
Şurada bir tane lacivert güzel bir araba var. Bakalım mı onun adı ne?
Mavi, mavi sonda.
Bakalım bakalım. O da mı Honda? Nereden bildin uzaktan Honda olduğunu?
Hmm.
Aferin sana.